Gülümsersiniz aynen değil mi? <laughs> Hülya Bektaş'ın dediği gibi birine gülümsersiniz. <laughs> Hülya Hanım onu Türkiye'de yapmayın. <laughs> Birine gülümsersiniz. Sakın Türkiye'de öyle bir şey yapmayın. Gülümsedin mi tamam. İş bitti. <laughs> Anladınız herhalde. <laughs> Onu Türkiye'de sakın yapmayın. Birinin gözüne uzun süre bak, 3 saniye bakarsan benimle yatmak istiyordur diye düşünür Türk erkeği. 3 saniye baktın mı tamam. Bu beni istiyor demektir. Ben buna çok kızıyorum ya. İnsanlar birbirine bakamıyor biliyor musunuz? Bakabilmeli aslında. Ben çok bakarım. Herkesin totişine bakmayı biliyorsun. Milletin totişini seyredip gelip gelip sonra karına yüklenmeyi biliyorsun. Ha, o iyi değil mi? Ha, orada problem yok. Namus değil o. Ya da fırsatını bulunca abandıkların onlar namus değil. Da çaktırmadığım yerlere bakarım. Ama niye bakarım? Gözlem yapmayı çok severim. Gözlem yapmayı çok severim ben. İnsanları izlerim böyle. Hareketlerine, hallerine, tavırlarına çok dikkat ederim. Ne yaptıklarına bakarım. İşte bir bakarım ya bunlar işte nasıl hareket ediyorlar. Oraya geleceğim zaten. O hareketlere geleceğiz. Geçen kızım bile diyor beni takip etmiş. İşte erkekler nasıldır falan konuşuyoruz. Ben dedim erkekler böyledir şöyledir aman dikkat edin diyor. Bana şöyle ben seni çok dikkat ediyorum hiç öyle değilsin diyor. Benim kime baktığımı falan da kontrol ediyor kızlar. Vay, çok tehlikeliler ya. Sen de kimseye bakmıyorsun. Yani bir güzel bir kız geçiyor ya hemen bana bakıyormuş bakıyor mu diye.
Ciddi misin?
He dedi ya sen niye bakmıyorsun hiç kimseye?
Hangisiydi o?
Mira.
Miray mı?
<laughs>
<laughs> Ben yoktum o sohbetinizde.
Sen niye hiç kimseye bakmıyorsun?
<laughs>